Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, Magazin Wolves. Bugün haberim Barış ve Yağmur'la ilgili. Son haberlerden bahsetmeden önce sizin için bulduğum, yorum bırakırsanız ve abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Kanalımda benim için dünyalar demek. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Artık başlayabiliriz. Söylentiler, dedikodular ve duygusal bir girdap fırtınasının ortasında. Eğlence dünyası Barış Baktaş sonunda sessizliğini bozdu. Beklenmedik olduğu kadar güçlü de bir cümle, o çocuk benimse, süyünü kadar sahip çıkarım. Eğer o çocuk benimse, ona ben bakarım. Sonuna kadar. Açıklama, birkaç gün sonra kritik bir zamanda geldi. Türk medyasında Yağmur Yüksel'in henüz doğrulanmamış bir hamileliği olduğu yönünde spekülasyonlar var. Barış'ın duygusal iniş çıkışlar, ayrılıklar ve kavgalarla dolu yoğun ve tartışmalı bir ilişkisi vardı. Manşetlere konu olan uzlaşmalar. Konuya yakın kaynaklar ise Barış'ın beklemek istemediğini söyledi. Daha bir kayıt stüdyosunun dışında muhabirlerle yaptığı gayri resmi bir sohbette şunları söylemekten çekinmedi. Sorular sordu veya bahislerini korumadı. Bunun yerine durdu, mikrofonlara döndü ve kararlı bir bakışla orada bulunan herkesi şaşkına çeviren bir tavır takındı. İnsanların ne dediğini bilmiyorum, umursamıyorum. Yağmur hamileyse ve o bebek benimse, hiç şüpheniz olmasın, orada olacağım. Aramızda ne yaşanmış olursa olsun. Bir çocuk. Kutsal. Saklanmayacağım. İzin vermem. Barış'ın tonu ciddiydi, dram veya abartı yoktu. Abartı. O zorlukların ortasında bile sorumluluk almaya kararlı bir adamın sesiydi. Hala taze bir ayrılık. Bu açıklama, medyada Yağmur'un şu anki durumuna yönelik ilgiyi yeniden canlandırdı. Haftalardır ortalıkta görünmüyor, sosyal medyada hiçbir paylaşım yapılmıyor ve hamileliğinin muhtemel olduğu resmi olarak doğrulandı. O arada sosyal medyada patlama yaşandı. Barış sahip çıkarım ve Yağmur ve bebek hashtagleri oldu. Türkiye'de saatler içinde trend olan konu. Binlerce hayran, oyuncunun olgunluğunu övdü.
Diğerleri ise Yağmur'a saygı gösterilmesini talep ederek, Yağmur hakkındaki spekülasyonların sonlandırılması çağrısında bulundu. Özel hayatı kendisinden teyit alınmadan. Barış, gürültüye rağmen ısrar etti. İz bırakan son mesaj, basının ne dediği umurumda değil. Benim için önemli olan tek şey, eğer yolda bir hayat varsa, o hayatın sevgiyi hak etmesidir. Koruma ve hakikat. Ben mükemmel değilim. Hatalar yaptım. Ama bir şeyden eminim. Küçük bir çocuğa asla sırtımı dönmem. Barış'ın ailesine yakın kaynaklar iddia ediyor. Oyuncunun Yağmur ile özel olarak iletişime geçmeye çalıştığı, ancak şu ana kadar herhangi bir cevap alınamadı. Görünüşe göre oyuncu annesine sığınmış ve boyun eğmiş. Şov dünyasının gürültüsünden uzakta, tam bir sessizlikte düşünme ve düşünme süreci. İkilinin ekranı paylaştığı dizinin yapım ortamında gerginlik açıkça görülüyor. Bazı aktörler, bu olasılığın planlanmamış bir babalık iş ortamını tamamen değiştirdi. Ve hem Barış hem de Yağmur'un kişisel hayatlarının en büyük